Erzurum Kongresi. Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerin ilki. Tarih yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz. yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleşmiş bir kongredir. Genel özellikleri nelerdir? Bu kongrenin de diğer e, Amasya Genelgesi ve Havza Genelgesi gibi kendine has özellikleri vardır. Nedir bu özellikler? Öncelikle şimdi Havza Genelgesi'nin muhatabı kimdi arkadaşlar? E, Türk milletiydi. Amasya Genelgesi'nin muhatabı kimdi? O da yine Türk milletiydi ve işte İstanbul hükümetiydi. Ee, Erzurum Kongresi'nin muhatabı ise İtilaf devletleridir ve İstanbul hükümetidir. Yani yurdumuzu işgal etmek isteyenler ve bu işgale ses çıkarmayanlardır arkadaşlar. Dolayısıyla diyorsunuz ki muhatap İtilaf devletleridir. Muhatap İtilaf devletleri. Peki biz muhatabımıza Havza Genelgesi'nde ne dedik? Dedik ki işgaller karşısında ses ver. Sessiz olma. Ee, Amasya Genelgesi'nde ne dedik? Dedik ki milli mücadeleyi başlatıyoruz. Gel yanımıza, davet ediyoruz seni dedik. Şimdi muhatabımız değişti. Türk milleti değil, İtilaf devletleri. Dolayısıyla İtilaf devletlerine ne deriz arkadaşlar Erzurum Genelgesi'nde? Meydan okuruz. Deriz ki yurdumuzu işgal etmek istiyorsun, işgal ettirtmeyiz. Etmeye çalışırsan da senin karşısında, karşında duracağız. Dolayısıyla diyorsunuz ki Erzurum Kongresi'nin de e, temel anlamıyla meydan okuma vardır. Kime? İtilaf devletlerine meydan okuma vardır. Bu kongre Mustafa Kemal'in tertip ettiği bir kongre midir? Hayır. Şark illeri, Şark illeri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin Cemiyeti'nin tertip ettiği tertip ettiği bir kongredir. Tertip ettiği bir kongredir. Şark İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni hatırlıyorsunuz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devleti kurulmasını engellemek için kurulmuş bir cemiyetti. Ne yapmıştı? Devlet gibi hareket etmişti ve devlet gibi kurallar koymuştu. Neydi bu kurallar? İşte ey Türk halkı, bölgeden göç etmeyeceksiniz. Yabancılara yani Ermenilere toprak satmayacaksınız ve üçüncü olarak da bilimsel alanda teşkilatlanacaksınız. Şimdi bu cemiyet Şark İlleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin tertip ettiği bir kongredir. Erzurum Kongresi. Bu cemiyet bu kongreyi ne amaçla tertip etmiştir? Tabii ki Doğu Anadolu'daki, Doğu bölgelerindeki Kim? Ermeni olaylarını Ermeni olaylarını e, görüşmek üzere tertip edilmiştir. Yani bölgenin kanaat önderleri toplantıya çağrılır. Denir ki bölgemiz çok ciddi bir Ermeni saldırısı tehlikesi altında, oturalım, konuşalım, ne yapalım, görüşelim. Tabii Mustafa Kemal de dokuzuncu Ordu Müfettişi görevinden, yani askerlik görevinden istifa etmiştir ve e, Erzurum'a bu toplantıya katılmak üzere gelmiştir. Mustafa Kemal'in bu kongreye katılması, bu kongrenin e, aldığı kararlarda çok önemli bir ufuk değişimine sebep olacaktır. Dolayısıyla diyecektir, bizi, biz tarihçilere dedirtecektir ki Erzurum Kongresi, bu sizin için de çok önemli, not olarak böyle altını çizerek yazın arkadaşlar. Erzurum Kongresi toplanış amacı, toplanış yeri ve yapısı yönüyle yönü ile yerel bir kongredir. Bölgesel bir kongredir arkadaşlar. Yani toplanış amacı ne? Doğu bölge, bölgesinin sorunlarını konuşmak. Toplandığı yer Erzurum. Yani Doğu bölgesinin merkezindeki şehir. Yapısı, e, katılan bu kongreye katılan milletvekillerinin hemen hemen hepsi Doğulu ve Karadenizli. Amaç Doğu bölgelerinin sorunlarını katıl görüşmek. Ama, ama, bu çok önemli bir ama, aldığı kararlar yönüyle, aldığı kararlar yönüyle ulusal bir kongredir. Neden ulusal bir kongredir? Çünkü bu toplantıya Mustafa Kemal katılmıştır ve Mustafa Kemal bu toplantıda alınan kararlarda bizzat etkili olmuştur. Ve yurdun bütününü ilgilendiren kararlar alınması için gayret göstermiştir. Kongrenin başkanı kimdir? Kongrenin başkanı Mustafa Kemal'dir arkadaşlar. Mustafa Kemal. Kongrenin başkanı Mustafa Kemal. Şimdi aldığı kararlar. Bu kongrenin aldığı kararlar nelerdir? Onları görelim. Maddeleri diye yan başlık atıyorsunuz defterlerinize. Erzurum Kongresi'nin maddeleri.
Erzurum Kongresi'nin maddeleri. Şimdi burada bir meydan okuma var dedik. Aynen davet etmedeki gibi meydan okumanın da mantığını görmek lazım. Şimdi e, nasıl bir meydan okuma var? Diyelim ki bir bölgeye hakim olmak isteyen birileri var veya bir bölgenin hakimi olan birileri var. Başka birileri de onlara meydan okuyor. Ne yaparlar meydan okurken? Yani kafamızda bir tiyatro canlandıralım arkadaşlar. Daha iyi e, oturması için, daha iyi özümseyebilmek için. Şöyle düşünün. E, bir kabadayıya başka birisi meydan okursa ne der? Mesela söz gelimi der ki e, bundan sonra haraç almayacaksın. Bundan sonra elinde e, söz gelimi tesbihle dolaşmayacaksın. İşte <clears throat> bağırıp çağırmayacaksın vesaire. Ne yapar? Ona yapamayacaklarını e, söyler. İlk etapta. Bu nedir arkadaşlar? Bir meydan okumadır. Mustafa Kemal de aynen Erzurum Kongresi'nde İtilaf Devletlerine karşı böyle bir meydan okuma yapacaktır. İlk maddeler itibariyle. Birinci madde, milli sınırlar içerisinde milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Ey İtilaf devletleri, vatanımızı bölmeye çalışıyorsunuz, parçalamaya çalışıyorsunuz. Şunu bilin, milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Burada İtilaf devletlerine direkt bir meydan okuma vardır. Sadece İtilaf devletlerine değil, e, burada bölgesel kurtuluşu düşünen e, cemiyetlere de bir mesaj vardır. Siz Erzurum'u sadece düşünüyorsunuz. Trakya'yı düşünüyorsunuz, Trabzon'u düşünüyorsunuz, Adana'yı düşünüyorsunuz ama şunu unutmayın. Vatan bütün her yerdir. Türk milletinin yaşadığı her yerdir. Bir bütündür, parçalayamazsınız. Birinci meydan okuma budur. İkinci meydan okuma, azınlıklara sosyal ve siyasal dengemizi bozacak haklar verilemez. Yani ey İtilaf devletleri, siz Karadeniz'de Pontus Rum devletini, Doğu'da Ermeni devletini, Batı'da Yunan devletini kurmak istiyorsunuz. Biz buna müsaade etmeyiz. Üçüncüsü, manda ve himaye kabul edilemez.
Şimdi arkadaşlar üç maddeye baktığımızda not olarak yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki burada meydan okuma vardır. Kime? İtilaf devletlerine, İstanbul hükümetine ve bölgesel kurtuluşu düşünenlere meydan okunmaktadır. Burada özellikle İtilaf devletlerine, daha sonra İstanbul hükümetine, daha sonra da bölgesel kurtuluşu düşünenlere Mustafa Kemal ve Erzurum Kongresi çok sert bir çıkış yapmaktadır. Meydan okumaktadır. Şimdi ikinci bir notumuz vardır bununla ilgili önemli. Ö S Y M'nin sınavlarında soru olarak çokça temas ettiği bir konu. O da manda ve himaye konusu. Bakın şimdiye kadarki İnkılap tarihi derslerinde biz manda ve himayenin reddedildiğini hiç duymadık. Teklif edildiğini çok duyduk ama reddedildiğini hiç duymadık. İlk kez burada çok net bir şekilde manda ve himaye kabul edilemez denilmiştir. Dolayısıyla defterlerinize yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki manda ve himaye not olarak manda ve himaye manda ve himaye ilk kez burada veya Erzurum Kongresi'nde reddedilmiştir. Manda ve himaye ilk kez burada yani Erzurum Kongresi'nde reddedilmiştir. Çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Şimdi biz meydan okuduk. Yine hayali tiyatromuza devam ediyoruz. Dedik ki ey itilaf devletleri, milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalayamazsın. Azınlıklara sosyal ve siyasal haklar vermek istiyorsun. Biz bu hakları verdirtmeyiz ve kesinlikle de manda ve himayeyi kabul etmiyoruz. Çıkışını yapınca İtilaf devletleri de doğal olarak yaparsam ne olur diye sorduğunu düşünün, tahayyül edin. Yaparsam ne olur? Ey Erzurum Kongresi üyeleri, parçalamaya çalışırsam, haklar vermeye çalışırsam, manda ve himayeyi kabul ettirmeye çalışırsam ne yaparsınız? Neye gücünüz yeter? İşte arkadaşlar dördüncü maddede Mustafa Kemal bu soruya cevap verir. Der ki işgaller karşısında millet kendisini topyekün savunacaktır.
İşgaller karşısında millet kendisini topyekün savunacak. Eğer bunları yapmaya çalışırsanız, yani şu ilk üç maddeyi yapmaya çalışırsanız millet kendisini topyekün savunacak. Savaşacağız sizinle. Savaşacağız, çarpışacağız, vuruşacağız sizinle. Dolayısıyla bu bizim olmazsa olmazlarımızdan. Hayali tiyatromuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sizinle savaşacağız. Evet, sizinle savaşacağız diyor Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal İtilaf Devletlerine. Şayet bizim yurdumuzu bölmeye çalışırsanız, işgal etmeye çalışırsanız, azınlıklara devlet kurdurmaya çalışırsanız sizinle savaşacağız. Peki hayali olarak tiyatromuza devam edelim. İtilaf devletleri ne yapacaktır bu durum karşısında? Mustafa Kemal'e şu soruyu soracaktır. Ya sen bize meydan okuyorsun ama sen kimsin? Veya siz kimsiniz Erzurum Kongresi'ndeki heyet? Ee, siz kimsiniz ki bize meydan okuyorsunuz? Mustafa Kemal de bu soruya beşinci madde ile cevap verecektir. Diye diyecektir ki yurdun bütününü temsil eden bir heyet veya hükümet kurulacaktır. Yani biz kimiz? Biz yurdun bütününü temsil eden, milletin temsilcisi olan bir hükümetiz ve hükümetin başkanıyım diyecektir. Hayali sinemamızda İtilaf Devletleri'nin bu cevap üzerine şöyle bir soru sorması da muhtemeldir. Peki amacınız ne sizin? Yani geldin bize meydan okudun. E, meydan okudun ve eğer yapma yaparsak bunları bizimle savaşacağını söyledin. Sana kim olduğunu sorduk. Sen dedin ki ben işte yurdun bütününü temsil eden bir hükümetin başkanıyım. Peki amacın ne senin? Mustafa Kemal altıncı maddede buna cevap verecektir. İradeyi, milliyeyi hakim, kuvayı, milliyeyi etkili kılmak esastır. Etkili kılmak esastır. Yani benim amacım milli iradeyi, milletin iradesini hakim kılmak ve milletin kuvvetlerini, milli kuvvetleri etkili kılmak. Benim amacım budur. Bundan sonra artık tiyatromuz şu şekilde devam edecektir. E, sonuç itibariyle e, bütün sorular sorulmuştur. Bütün söylenecek sözler söylenmiştir. Artık geriye fiil yani icraat devam olacaktır. O da tabii ki nedir arkadaşlar? Savaştır. Mustafa Kemal yedinci maddede de Meclisi Mebusan'ın açılmasını ister arkadaşlar. Kimden? Osmanlı Devleti'nden ve İstanbul Hükümeti'nden. Artık muhatabımız bu yedinci madde itibariyle İstanbul Hükümeti'dir. Der ki Meclis-i Mebusan açılmalıdır. Ve sekizinci madde der ki bize saygılı olan her devletin yardımı kabul edilebilir. Bize yardımcı olan her devletin, saygılı olan her devletin yardımı kabul edilebilir. Evet, Erzurum Kongresi kararları, maddeleri genel itibariyle bunlardır arkadaşlar. Peki bu Erzurum Kongresi'nin sonuçları ne olmuştur? Çok önemli sonuçlar olacaktır. Öncelikle diyorsunuz ki heyeti temsiliye, heyeti temsiliye ilk kez burada kurulmuştur. Yani temsil heyeti ileriki derslerimizde daha fazla adından duyacağınız, adını sıkça duyuracak olan temsil heyeti ilk kez Erzurum Kongresi'nde kurulacaktır. Başkanı kim olacaktır? Tabii ki başkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Başkanı Mustafa Kemal'dir. Peki heyeti temsiliye nereden sorumlu olacaktır? Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden sor- sorumlu olacaktır. Temsil heyeti Doğu bölgelerinde yetkili olacaktır arkadaşlar. Doğu bölgelerinde yetkilidir. Ve çok önemli bir özellik daha. Bu Mustafa Kemal'in sivil olarak ilk faaliyetidir. Mustafa Kemal'in sivil olarak ilk faaliyetidir. Yani arkadaşlar e, asker olarak son faaliyeti neydi? Amasya Genelgesi. Sivil olarak ilk faaliyeti de Erzurum Kongresi'dir.